Gencinden yaşlısına milyonlarca kişinin sorunu. İnsanlar neden horlar? Horlamak hangi hastalıkların belirtisidir? Uyku apnesi ve horlama nasıl tedavi edilir? Uyku apnesi en çok kimlerde görülür, belirtileri nelerdir? Kulak burun boğaz uzmanı ve baş boyun cerrahisi Profesör Doktor Tanfer Kunt tüm sorularınıza cevap verecek. Az sonra Yaşam Sağlıkla Güzel'de.
Profesör Doktor Tanfer Kunt, kulak burun boğaz uzmanı, baş boyun cerrahisi, konumuz horlama. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle böyle bir espri olarak başladık ama e, çoğu ailede belki de boşanma sebebi bile olabiliyor horlama duyduğum kadarıyla.
Hoş geldiniz. Tabii, kesinlikle.
Günümüzde çok sık da rastlanan bir şey.
Doğru.
Aşırı yorgunlukla mı alakalı, duruş bozukluğuyla mı alakalı, bir, bir rahatsızlık mıdır, nedir horlama?
Şimdi horlama e, hava yolundaki, ki bu hava yolu e, burundan başlar, boğaz kısmında ve dil, dil arkasını tarif edersek herhangi bir yerindeki tıkanıklıktan kaynaklanıyor. Ve hava e, akımı bu bölgeden, dar bir bölgeden geçerken e, özellikle yumuşak damak ve küçük dili titreştirerek o işte horlama dediğimiz kaba sesin, titreşimli sesin oluşması neden oluyor. Yani kabaca bu bölgedeki tıkanıklıklardan kaynaklandığını söyleyebiliriz. E, tabii bunu e, neden, ne, neler yapar diye düşündüğümüzde e, bu yollardaki tıkanıklıklar erişkinde veya çocukta, çocuk da horluyor. Küçük çocuklar da horluyor.
Evet.
Tabii horlar.
Genelde çocuklar işte geniz eti büyüklüğü, bademcik büyüklüğü olan çocuklar.
Ha, onu söyleyecektim, sebebi.
Bunlarda aşırı bir şekilde horlama vardır. Hatta apnele, uyku apnesi de vardır çocuklarda. Erişkin insanda da gene burun problemleri, e, boğaz bölgesindeki problemler, yumuşak damak ve küçük dille alakalı şekil bozuklukları, gevşek, e, gereğinden fazla e, iri bir e, yumuşak damak bunlara sebep oluyor. Bir esas önemli bir faktör de e, şişmanlık, yani kilo fazlalığı. Kilo fazlalığı nasıl vücudun her bölgesinde yağlanmayla kendini gösteriyorsa boğaz içerisinde de bir yağlanma var sonuçta. Bu da boğazın içerisindeki e, bu tübü, tüp diye tarif edersek hava boşluğunu, bunu daraltıyor.
Hı hı. Evet.
Artı e, dokular daha gevşek oluyor ve sonuçta bu hava gene buradan geçerken e, bir türbülansla e, bu yumuşak dokular titreşiyor ve horlama dediğim şey demek ki şişmanlıkta da bir, e, bir faktör. Pozisyonla ilgili bir faktör tabii sırt üstü yatmak.
Sırt üstü yatıldığında yumuşak damak arkaya yatıyor. İşte o yatış da tam hava yolunun üzerinde onun bulunmasını, o küçük dilin bulunmasını sağlıyor ve daha çok horlamaya başlıyor. Hatta uyku apnesi dediğimiz şey sırt üstü yatışta daha çok görülüyor. Yani işin bir anatomik şekil bozuklukları var, bir kilo fazlalığı var e, ve e, artı işte e, diğer faktörler.
Yağlanma yapısı var.
Başka faktörler e, alkol alımı. Evet. Alkol e, dokularda gevşeme yaratır. Özellikle uykudan önce alkol alındığında bu daha çok kendisini gösteriyor ve horlamaya başlıyor. Yorgunluk, fiziksel yorgunluk, bu da arttıran bir şey. Sigara, sigaranın her şeydeki etkisi olduğu gibi bunda da var bir etkisi.
Doğru.
E, hava yollarında bu tür bir etki yapıyor. Erkeklerde daha fazla görülüyor.
Neden hocam? O enteresan bir şekilde.
Bu hormonal e, bir faktör. Yani işte testosteronun biraz daha etkisi, işte bayanlardaki progesteron hormonunu onun aksine daha e, zinde kılıyor dokuları. Ve dolayısıyla erkeklerde daha fazla görüyoruz. Yaşla bir e, yükseliş yapıyor. Genç popülasyonda vücut daha dir, evet. diri, kaslar daha diri, boğazın içi daha diri. Dolayısıyla horlama az. Ama orta yaşlarda yüzde otuzlara çıkıyorsa daha ileri yaşlarda, elli altmış yaşlarında bu yüzde ellilere kadar e, yükseliyor. Yani horlamayı kabaca e, şey bu. E, horlamanın ötesinde bir de bizim daha hiç istemediğimiz, e, kabul etmediğimiz, yani daha doğrusu vücuda çok zararlı olduğunu düşündüğümüz uykuda nefes kesilmesi, apne dediğimiz şey de kabaca yüzde dört beş oranında biz toplumda görüyoruz.
Ee, yani toplumun yüzde elli yaşın üstünde yüzde kırkında horlama varsa yüzde beşinde de uyku apnesi, uykuda nefes tutma var.
Evet. Uyku apnesi dediğimiz problem
Ama o horlamadan çok daha riskli ve ciddi bir rahatsızlık.
daha ileri evresi onun tabii.
Horlamanın bir ötesi midir uyku apnesi, yoksa horlama ayrı, uyku apnesi ayrı bir şey mi?
Horlamanın bir ileri evresi.
Daha da.
Daha da ileri evresi. Ee, burada doğru.
Horlamanın kurmayı oluyorsun artık gibi, yani bir üst.
Yani bu sefer gürültülü bir e, uyku horlama varken bir de horlarken bir anda nefes kesiliyor. E, bu on saniyenin üzerinde diyelim. on saniye, kimisinde otuz saniye, kırk saniye devam edebiliyor nefes durması. Biz bunlara apne diyoruz. Bu apneye giriyor, sonra gürültülü bir şekilde tekrar uyanıyor bir anda.
<laughs> Çok korkunç. Yani
Ee, ve e, tabii bu bir e, çevre kirliliği sağlıyor bir yerde tabii ki gürültülü.
Gürültü kirliliği.
Ama aslında uyku apnesi ve kısmen de horlama aslında vücuda zararlı bir şey.
Yani eşine rahatsızlık vermesinden öte kişinin kendi vücuduna, sağlığına
Kendisi.
Ama genelde horlama deyince horlama çok ciddi bir sağlık problemi olarak görülmez.
büyük zarar var.
Aman artık bıktım bu adamın horlamasından, çok kilolu da ondan da şundan.
Evet.
Hani çok azdır belki de etrafında duyduğum horlamadan dolayı ben bu doktora gideyim de bir görüneyim diyenler.
Evet.
Ama mesela uyku apnesinde nefesin kesiliyor olması çok ciddi bir problem.
Ciddi problem.
Uzadığı da oluyor mu hocam onun?
Efendim?
Sürenin uzadığı o kesilmenin.
Tabii işte kimisinde otuz saniye, kimisinde kırk saniye bu kadar uzun apneler var.
Yani çok ciddi, Allah korusun.
Düşünün şimdi o kadar sürenin içerisinde vücudu kana geçen oksijen miktarı düşüyor.
İyice düşüyor.
Çünkü nefes almıyor. E, kan, kana oksijen geçmediği zaman ne olacak? Bu sefer kalp daha hızlı çarpmaya başlıyor. Çünkü dokulara e, oksijen göndermek istiyor kalp. Bu sefer durup dururken kalp büyümeye başlıyor. Tansiyon yüksekliği başlıyor bu hastalarda. Ve kalp yetmezlikleri, işte e, tansiyon yüksekliği problemleri böylece başlıyor bu hastalarda. Ama e, kanda oksijenin düşmesi sadece de kardiyovasküler sistemle değil, beyin faaliyetleriyle de ilgili. Konsantrasyon güçlükleri. Çocuklarda mesela e, bu konsantrasyon güçlüklerini daha çok görüyoruz. İlgisizlik, ortama ilgisizlik, derslerde performans düşüklüğü, bunlarda daha fazla görüyoruz. Cinsel isteksizlik, mesela erkeklerde impotans nedenlerinden bir tanesi de budur. Niye? Çünkü bu faaliyetler için gerekli olan, e, merkezler için gerekli olan oksijen miktarı uyku sırasında düşüyor ve bunun da vücuda büyük bir e, etkisini gösteriyoruz.
Uykuda soluğunu tuttuğunu kişi kendisi anlıyor mu yoksa yanındaki birisinin uyarısıyla mı?
Hayır. Şimdi e, bazen kişi e, büyük şeyle, bir panikle uyanabilir. Hava açlığı. Yani ki bunu bazıları hissediyor, uyanıyor. Ama genelde apneye giriyor, duruyor, duruyor. Hatta eşi bakıyor, e, apneye girdiğini görüyor, izliyor ve ondan sonra korkuyor.
Öldü mü?
Ve e, şey
Dürtüyor.
Dürtüklemeye başlıyor.
yapıyor, dürtüyor, uyan diyor. O anda
Hocam o da uykunun en derin yerinde nereden alacak o nefes almadığını? Hani ses çıkaran bir
efendim?
Eş uyumuyor.
şey değil ki. Ha, nöbetçiyi
Nöbetçi eş.
Şimdi tabii yani bu insan, hani eşler bu konuda birazcık da tedirgin.
yapacaksa. Nereden anlayacaksın?
Kişinin pek e, farkında değil kişi, erkek.
Evet.
Ama han, e, hanım hem gürültüden hem bu nefes kesilmelerinden bu sefer e, endişe ediyor yani.
Mecburiyetten. Ay ses hep gelmeye alışmış, ses kesilince ondan dolayı.
Evet.
Hani hep horluyor horluyordu, dur niye horlamıyor bir bakayım deyince belki bakıyor.
Genelde tabii e, böyle şiddetli olgularda eşler biraz ayrı yatarlar. Yani bir eş bir odadaysa e, diğer eş diğer odadadır.
Çok var benim bildiğim arkadaşlarımda bile çok var.
Sizde hikayeler de var galiba.
E, ama
Var var.
<laughs>
işte e, e,
Bu aletle var.
Evet hocam, bu alet enteresan bir alet. Böyle bir önce arkadan bakınca te, müzik teybine bak benziyor. Önünde böyle bir şeyler. Günümüzde çok sık rastladığımız bir şey ama değil mi? Ne işe yarıyor?
tabii yaygın olarak kullanılıyor bu cihazlar. Bu cihazlar pozitif E, hava veren, e, basınç veren aletler. E, görevi e, belli bir basınçta havayı burun veya ağız boşluğundan hava yoluna göndermek. Şimdi ne diyoruz biz? Hava yolunda bir tıkanıklık var diyoruz değil mi? Hı hı. Geçemediğimiz bir şey var. Ben eğer burundan belli bir basınçla havayı gönderirsem o açarak gidiyor sonuçta. Hmm. Bütün o darlıkları açıyor ve akciğere devamlı taze havayı gönderiyor. O tür hastalar
Ee, şey, boğaz dar, bundan basınca bu sefer fokur fokur daha büyük ses getirmez mi?
hayır.
Egzoz patlamış gibi.
Yok. Çok fazla olursa tabii ki. Bunun şimdi duruyor.
Bu alet başucumuzda duruyor. Ben şunu mu takıyorum?
Evet, mesela şimdi bu burun, evet.
Böyle mi?
Bu şekilde burundan bu havayı vereceğiz size.
Ağza değil buruna takıyorsun.
Doğru. Bunun e, bir daha büyük olanları da var. Hem ağız hem burun olanı var. Sadece burun olanı var.
Ha, resimdeki öyleydi zaten demin bir tane.
Ee, ve bunu gece boyunca uykuda devamlı kullanıyor kişi.
Yüzü koyun yatmaya dönsem
Çok rahatsız etmez mi? Evet.
E, yüzü koyun olmaz.
etmiyor mu yani? Hastalar nasıl? Mutlu mu?
Bunu yana, yana doğru dönük vaziyette e, kullanacaktır kişi.
Alışıyor mu?
Bunların tabii e, bir sabit basınçta gidenleri var. Bir de sizi izleyeni var. Yani sizde hava apne demeyelim de direncini ölçüyor, ona göre belli bir miktar gönderiyor.
Apne olursa mı uyarıyor?
He.
Yani otomatik sizi izliyor, ona göre gönderiyor.
Hmm.
O biraz daha e, konforlu.
Bunu biz kendimiz mi kullanıyoruz?
Tabii ki.
Siz mi ayarını falan siz mi önceden ayarlıyorsunuz?
Şimdi bunun e, teknisyeni sizin şeyinize göre ayarlıyorlar.
Hmm.
Nasıl mesela bir testten geçiriliyor kişi? Hani nelere bakılıyor da ona göre burada ayar yapılıyor?
Şimdi e, horlayan bir kişiden bahsedersek bir kere bu kişiyi bir kere e, boyunu kilosunu ölçüyorsun.
Evet, rahatsızlığı var. Arada uyku apnesi oluyor mesela.
İşte body, e, body mass index dediğimiz şeyden çıkartıyorsunuz.
Hmm.
Riskler ne kadar bu kişide? Onlar ölçülüyor. Sonra e, vücudun genel anlamdaki tüm özellikleri, tansiyonlar, kalp problemleri var mı? Bunların hepsi e, bir şeyi çıkartılıyor. Ne kadar etkilenmiş acaba horlamadan? Ondan sonra da muayene. Muayenede bizim baktığımız tabii ki bir e, burun muayenesi. Hı. Burunda herhangi bir problem var mı? Bir ağız muayenesi. Yumuşak damağın durumu, küçük dilin durumu, dil kökünün durumu.
Tek başına burun eti de yapar mı hocam horlama?
Yapar. Yapar. E, ama e, çok da fazla değil. Çünkü horlamayı esas yapan neden yumuşak damak ve küçük dilin titreşimi ya.
Asıl şurası mı?
Bir yardımcı faktör aslında.
Hı hı.
E, etkileyen bir faktör ama esas e, önemli faktör boğaz kısmında.
E, radyolojik olarak inceleme de yapılabiliyor. E, hem bu burun olsun hem boğaz olsun. Bu bölgelerdeki yumuşak dokuların büyüklüğü falan, bunlar da radyolojik olarak ortaya konabilir. Ve ondan sonra da ne yapılabilir? Yani şimdi e, ne yapılabilir de e, uyku sırasında bir problemler varsa problemin derecesini anlamak için uyku laboratuvarı dediğimiz bir ince, inceleme var.
Ha, onu duydum.
Gece gidip kalıyorsun.
O bir gece orada konaklıyor değil mi?
Doğru. Şimdi e, bir gece misafir ediyorlar sizi. Sizin bir takım parametrelerinizi izliyorlar. Ne olabilir bunlar?
Böyle şeyler mi, bantlar mı bağlı?
Tabii. Mesela göğüs kafenizin şişip inmesi, onu bir bantla izliyor.
Hmm.
E, buruna sensörler yerleştiriyor, hava akımları izliyor. E, tansiyonunuz devamlı izleniyor. Beyin faaliyetleri e, için elektrotlar yerleştiriliyor. Uyku sırasında tüm fazlar inceleniyor. E, ve e, bu parametreler bütün e, beş altı saatlik bir kayıt yetiyor aslında.
Ben de onu soracağım. Her yerimize bir şeyler takıldı. Ben nasıl uyuyacağım? Uyuyamam ki ben. Oluyor mu öyle? Adam sabaha kadar dimdik duruyor mu?
Şimdi şu, bu horlayan insanları var ya,
Uykusu derin.
Oğlum uyu diyorsun, uyumuyor.
birazcık oturtun biraz sonra uyur.
Ha, uyur mu ille?
Yani çok rahat uyuyorlar.
Ha.
<laughs> Çünkü ertesi gün bu insanlar otobüste uyuyor. Yani e,
Tabii.
Ben de öyleyim hocam. Beni bırakın her yerde uyurum.
gündüz gündüz uyuklaması bunların en büyük problemi. Hatta bunun hmm. bir büyük problemi araba kullanmak.
Hmm, işi geçiyor.
Gündüz uyuklayan bir insanın araba kullanması çok tehlikeli.
Bir an dalıyor.
Refleks, reflekslerde.
Bu aleti ne kadar süre kullanması gerekiyor? Hep mi?
Eğer hasta bundan çok memnunsa hayat boyu bunu kullanıyor.
Valla benim bir tane
Oo.
Evet.
arkadaşım var kullanan, pek memnun <laughs> kullanmaya devam edemedi.
Hocam ama kendi memnun da eşi memnun değil.
Şimdi,
Böyle bir adamı gece karanlıkta gördünüz yani olmaz.
Çok kısıtlayıcı bir şey.
Astronot gibi biri yatıyor yanında.
Gaz, gaz maskesi gibi korkunç.
şimdi hastaya sorarsanız hasta çok memnun.
Hocam iyi geceler bile diyemezsin adama. E, tamam da yanındaki değil, ne yap?
Çünkü sabah bir kalkıyor ki böyle
Diri.
Uyumuş.
o zinde, sanki ormanda uyumuş yani e, harika.
Ha, o. Bir de hanıma sor.
Ama bundan tabii horlamıyor hasta.
Hanım da sessiz uyuyor.
Yani horlama yok.
Gerçi hanım da sesini çıkarmıyorsa o da
Horlama yok.
Evet.
mutludur.
Belki aletin çıkarttığı sesten ya, şey yapabilir.
Ha, alet de ses çıkarıyor.
Alette ses mi çıkarıyor?
Et bir hava basıyor tabii sonuçta. Bunun bir az da olsa bir sesi var içerisinde. Onlardan da şey olabilir. Yani irrite olabilir. Ama alışkanlık meselesi tabii bu.
Hocam mesela gündüzleri de uyuyor dediniz ya böyle horlayanlar. Böyle biraz bir lokma bir şeyler yiyince tatlı bir rehavet çöker. Yani bir şekerleme yapalım falan, şekerim yükseldi derler. Yani şunu sormak istiyorum. Şeker yükselmesine bağlı mı bana bir ağırlık çöktü, bir beş dakika uyuyayım kestireyim dedim, yoksa ben horluyor muyum? Size böyle biri geldiğinde şekere falan da yani diğer metabolik şeylere de bakıyor musunuz, yoksa direkt hemen boğaza bakalım burun eti var mı?
Tabii biz onların hepsini muayene ediyoruz. Ama gündüz uyuklama şikayeti olan insanda E, bunlar da tipiktir. Yani insan toplant, toplantıda uyuklar mı insan? Hani siz e, yemekten sonra bir rehavet çöker. O normal, hepimizde olan bir şey. Ama ciddi bir toplantı var. Toplantıya girmişsiniz, e, kişi uyukluyor.
Gözünü açamıyorsun.
Yani bu problem bu. E, bu işte şeye bağlı.
E belki çok yorgundur hani o gün içerisinde ama devamlı olursa mı sorun?
Ama devamlıysa tabii. O anda öyle bir şey olduysa doğru.
E, uyku laboratuvarında her yerimize taktık kabloyu.
Uyku laboratuvarında bu kayıtlar tutuluyor. Bu kayıtlarda e, e, horluyor mu? Şey, horlama şey kayıtları var. Hatta video kayıtları da var. E, uyku apnesine giriyor mu kişi? Giriyorsa beş altı saat yaptıksa kaç kez girdi? Ne kadar sürdü e, her biri ve bunların skorlamaları yapılıyor ve bir e, derecelendirme çıkıyor. Oradan diyorsunuz ki evet, tıkayıcı bir uyku apnesi var ama bu hafif, orta, ağır sınıflama yapıyorsunuz. Sınıflamaya göre de tedavi farklı.
Hmm.
Basit bir horlamaysa, şey azsa, apnesi az, e, o zaman bir kilo verme çok önemli. Bir e, spor yapması lazım, diyet yapması lazım.
Ama tek sebep de değil, kilolu diye de, yani kilosuz diye de mesela illa horlamayacak diye bir şey yok değil mi bu işte? Hani kilosu yok, zayıf birisi ama horluyor.
Tabii
O da olur.
Değil mi öyle bir şeyler?
o başka faktörler var. Ama genelde bizim hep gördüğümüz e, erkeklerde bir obezite var.
Çoğunluğu kilolu. Evet.
Onlarda daha çok.
Kilo olmayacak yani net.
Dolayısıyla
Kilo olmayacak, her yerde etki.
Ben horluyorum kesin, belli yani artık şey yapamıyorum.
e, diyetisyen kontrolü altında bir diyet ve düzenli spor. E, bunun en güzel şeyi bu. E, düzenli bir spor, fitness, bunlarda en yararlı şey bu. E, bununla birlikte e, işte tıkayıcı olan burun veya ağız boşluğunda bir problem varsa bunun cerrahi, cerrahi tedavisi, işte burun kemiğinin eğriliği de burun etlerinin küçültülmesi, radyofrekansla, yumuşak damakla ilgili küçük dilin küçültülmesi gibi bir takım cerrahi işlemler var.
Burun eğrilikleri falan da değil mi?
Ee, ama bunun yanında bir de bakıyorsunuz ki e, çene bozukluğu olan insanlar da var. Alt çene arkada.
Hmm.
Alt çene arkadaysa dil kökü de arkada oluyor. Bu kişi kesinlikle e, rahat nefes alamıyor. Onlara da mesela dil kökünü öne getirme e, ameliyatları falan var. O tür şeyler yapılabiliyor.
Oo, uzun.
Ama ağır, e, orta ya da ağır derecede uyku apnesi varsa esas önerilen şey bu cihaz. Bu cihazdan e, kişiler çok büyük e, yarar sağlıyorlar. Ama zayıflayabiliyorsa, bir sporla birlikte iyi, yani şey bir dengeli beslenme, spor şeyinde yapıyorsa belki bu alete gerek kalmadan
İçki yok, sigara yok.
Doğru, onlar da
içkiyi içiyorsanız en az birkaç saat şey vermeniz lazım. dört saat.
yatmadan önce.
Tabii. Yani daha erken saatte almakta yarar var.
Bir de yastığın duruş şekli de çok önemli değil mi hocam? Hani şöyle yamuk böyle dik durduğunuz zaman şurası şöyle sıkışınca da ha, sırt.
Sırt üstü yatış. Hatta onun için derler işte Amerikalılar ilk bunu şey yapmışlar. Tenis topunu sırtına dikiyor.
Hmm.
Tenis topuyla yattığı zaman, sırtını rahatsız ettiği zaman otomatikman yana dönüyor kişi.
Hayda.
Evet.
Yani pozisyon sırt üstü yatamıyorsunuz.
Ya ne şekiller.
O size ağrı yapıyor. Top.
Ama yan yatmak daha az horlatır değil mi?
Hop yan yatınca hava yolu o kadar daralmıyor.
Tabii. Onu bayanlar da şimdi şey yapıyor. Ee, hemen dürtüyor, dön diyor. Adam <laughs>
Dön diyor. Dönünce ses bir dönem kesiliyor.
<laughs> Hocam o zaman öbür tarafa dönüyor, gene horluyor.
Hocam mümkün değil, ben bu aletle yapamam ve orta ağır derecede horluyorum. Ne yapıyorsunuz? İş ameliyata mı gidiyor?
cerrahi. Eğer varsa problemler o cerrahi mutlaka yapacağız, yapıyoruz.
Hı. Burayı genişletme ameliyatları mı?
Tabii genişletme, e, o dokuları açma e, ve e, küçük dili küçültme, asma, o, o ameliyatların yapılması lazım.
E, sonuçlar nasıl?
E, sonuçlar tabii çok e, çok karışık.
Bu işin kötü bir şöhreti var gibi biliyorum da onun için.
Yani çok memnun olan hastalar da var.
Yani ya yapıyorsun gene oluyor bilmem ne diyorlar. Evet.
E, kimisinde de ameliyat yaptım ama hiç yararını görmedim diyen de var.
Evet.
Yani e, burada çok kesin çizgiler yok aslında.
Evet. Bu bünyesiyle mi alakalı kişinin?
Kişisel faktörler çok önemli. Biraz da kendinin e, iyi bakması lazım.
Diye onu söyleyecektim ben de demin.
Dikkat edin.
Yani aynı alışkanlıklar devam ediyorsa gene devam ediyordur.
Devam ediyor.
Tabii.
Sen oturup bir buçuk dürüm yiyorsan, değil mi?
Evet. O yaşam biçimi olarak değiştirmesi gerekiyor beslenme biçimini. Yani.
Ama belli bir yaştan sonra çok zor benim gördüğüm etrafımda, yani hem ailede hem arkadaşlarımda horlama sorunu olan özellikle beylerde, bazı hanımlarda da var da özellikle beylerde hep aynı şey işte kilo, içki, biraz sigara, neyse zaten stres hep herkeste var artık o.
Evet. Doğru.
O yaşam şekli belli bir saatten sonra hiç değişemiyor anladığım kadarıyla. Yani altmışın üstünde birine e, işte şunları şunları yapacaksınız.
Yaptırmak değil mi?
Yani bilinen şeyler zaten bunlar. Ben hiç rastlamadım.
Çok doğru.
Yani değiştirebilen.
Başarabilen diyorsunuz. Evet.
Hı?
Peki hocam küçük çocuklarda da görülüyor dedik ya, geniz eti ameliyatının da belli bir yaşı, hani mesela benim oğlumda aynı şey oldu, götürdük ama henüz ameliyat için büyük bir et değil, geniz eti değil dedi.
Başarabilen. E, evet.
Hani onun için ne kadar, hangi yaşa kadar beklemek gerekiyor?
Şimdi geniz eti büyük ve çocuk bundan çok zarar görüyorsa ki o, bakıyorsunuz o çocuklar, doğru, o bademciklerin çok irili oluşunda.
Bir de yemesini de etkiliyormuş değil mi? Hmm.
Bir de çocuk geceliğin kesinlikle düzgün bir uyku düzeni yok çocuğun. Çırpınıyor adeta. Ee, terliyor, dönüp duruyor yatağın içinde, horluyor, e, apneleri var. Şimdi bu çocukta biz kesinlikle beklemiyoruz. altı aylıkken bile geniz etini alıyoruz çünkü çocuğu kurtarıyorsunuz bir yerde.
Hmm. Tamam.
Çocuk kendine gelecek. Bir de çocuklar uykuda büyürler. Yani büyüme hormonları uykuda, çocuğun doğru düzgün bir uykusu yok ki.
Evet, çok önemli, doğru.
Bunu mutlaka bir an önce yapmak lazım. Öyle bir yaş şeyi yok.
Hmm. Yoktu.
Eğer çok zarar etkilemişse hemen ameliyata alıyoruz.
Hmm. Peki odanın da nemin ayarının yapılıyor olması da bunu etkiler mi?
E, rahat bir uykuyu, horlamayı.
Horlamayı mı?
Horlamayı değil de ağız solunumu yapıyor çocuklar genelde.
Evet.
Burun tıkalı.
Evet.
Ortamın kuruluğunun tabii ki e, ortadan kaldırılması, nemin sağlanması çocuğun e, hava yolları için e, bence faydası var. Hmm. Ortamın neminin olması, kuru
Hı.
Nem aleti mi?
havan olmaması.
Evet, nem aletleri oluyor
Evet.
O tür işte nebulizer'lar var, nem verici cihazlar falan.
da. Hı hı.
Onların kullanılması mantıklı.
Hı hı. Çocuklarda da peki uyku apnesi görülüyor mu?
Görülüyor.
Bu daha çok yeni doğan bebeklerde de oluyor değil mi hocam? Erken doğanlarda.
Şimdi geniz etini biz dört aylık dönemden sonra görürüz. dört ayla sekiz yaş arasında.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni doğanda çok e, fazla bir şey yoktur. Burun etleri belki şişmiştir, ona bağlı olur ama geniz eti dört aydan sonra başlıyor problemler. E, ve onlarda eğer problem büyükse uyku apnesi de görülüyor.
Hı.
Ve onların da cerrahiyle, onlar da cerrahi çok güzel sonuç veriyor.
Bu çünkü erken prematüre doğan bebeklerde de çok sık görülüyor ya solunum durmaları, kendi başına solunum.
Büyükler gibi değil yani. Evet.
Onun da sanıyorum şeyleri yatağın altına, yatağın altına bir alet konuluyor.
Akciğerlerle de ilgisi var.
Onu duydunuz mu? Çocuğun solunumuyla alakalı.
Yok, biz oraları bilmiyoruz.
Ya işte onu da ben çok iyi biliyorum. <laughs> Bir gün de ben anlatıyorum.
Hocam peki şunu merak ettim.
<laughs> Çok zor bir şey.
elli altmış yaşlarında birisi horluyor, uyku apnesi var, otuz saniye kırk saniye tutuyor ama hiçbir zaman bir doktora gelip de tedavi olmayı da aklına bile getirmiyor. Ee, işte gündüzleri uyukluyor falan, her türlü zahmetinde yaşıyor.
İşin farkında değil.
Farkında değil ya da umrunda değil.
Ya da dert etmiyor.
Ne olur bir gün yatağında ölür mü böyle birisi? Yani bir yatakta ani ölüm sebebi midir?
Ani ölüm değil ama e, onun yol açtığı problemlerden olabilir tabii. Kalp problemleri örneğin.
Mesela, değil mi?
Değil mi?
Diyecektim kalp krizi
Tabii.
Riskler.
geçirir mi?
Beyin.
M I, M I geçirme, yani enfarktüs geçirme riski fazla bu insanlarda.
Kalp krizi. Kalp krizi geçirir.
O, o nedenle olabilir.
Yatakta kalp krizi geçirmenin hazırlayıcılarından bir tanesidir.
Doğru.
O da en tehlikelisi herhalde değil mi? Uyurken kalp krizi geçirmek de Allah korusun.
Tabii tabii tabii.
Güzel bir ölüm şekli ama.
Ya.
Evet.
Bence.
Ani ölüm, Allah kimseye çektirmeden.
Ani ölüm ama yani.
Şey, peki hocam, e, ilacı milacı yok mu? Uyku apnesi, horlama.
O kadar çok kullanılan şeyler var ama hiçbirinin faydası yok. Yok işte diyorlar ki sprey.
Evet, bir sürü ticari amaçlı.
Spreyi sıkıyor. Efendim neymiş o sprey? İşte ağız içerisindeki dokuları sertleştiriyormuş. İşte e, dolayısıyla horlamayı azaltıyor. Onların hepsi reklam. Yani pek e, e, bununla ilgili yapılan çalış, çalışmalarda böyle bir şey yok.
Koruyucu yapabileceğimiz kendimiz için.
Ağız apareyleri dediğimiz şeyler var. Mesela ağza takıyorsunuz onu alt üst çenelere ve silikon bir malzeme. O böyle çeneyi önde tutuyor. Dolayısıyla dili de öne çekmiş oluyor.
Oy.
Fakat yani bunların da rahatsızlık veriyor uyku sırasında.
Evet, en pratiği, en pratiği şu gösterdiğimiz cihaz mı?
Pek de rahat değil.
Buruna takılan maske.
Bu bunun e, bunun etkisi yüzde yüz.
Bunu çocuklar da hmm. kullanıyor mu?
Tolere edebiliyorsa kullanabilir.
Herkes kendi makinesini alıyor, evine götürüyor, başucuna koyuyor.
Ama çocuklarda dediğim gibi çocuklardaki tedavi kesin.
Hı hı.
Yani o problemi, geniz etini, bademciğini alın, çocukta hiçbir problem kalmaz.
Evet.
Ömür boyu da devam eder mi o problemsiz bir şekilde, yoksa yine
Hmm, önemli o.
Tabii.
ileriki yaşta olabilir mi?
Hayır hayır, o uzun seneler hiçbir problem olmaz çocukta.
Ee,
Efendim çok teşekkür ediyoruz keyifli sohbet için.
Rica ederim.
Ee,
e,
Rica ederiz.
çok değerli.
hem bugün fotoğraf sanatını hem de horlamanın her şeyini öğrenmiş olduk.
Evet, her şeyi öğrenmiş olduk. <laughs> Evet.
Vallahi bak.
Lara'cığım çok teşekkür ediyoruz. Sana da kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
İnşallah yarın spora kaldığın yerden devam edeceksin.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Tekrar görüşmek üzere. Efendim programımız yine sağlıkla devam edecek. Bizden ayrılmayın.
Pek çok insan yaptırmaya çekiniyor. Ancak hayat kurtarıyor.